Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Ligi'nde Fenerbahce kendi evinde Medical Park Antalyaspor'la karşılaşacak. Antalyaspor Galatasaray'la aynı puanda ikinci sırada on beşer puan toplamış durumda iki takımda. Fenerbahce ise on üç puanla bu takımları izleme, izliyor şu anda. Tabii geçtiğimiz hafta Sivasspor'u dört iki ile geçti Antalyaspor. Rahat gol atıyor, çok gol atıyor ama çok da gol yiyor. Fenerbahce ise bir türlü büyük maçlarda kritik galibiyetler alamıyor. Özellikle Galatasaray'ın puan kaybettikten sonra Fenerbahce de aynı şekilde puan kaybediyor. O stresi bir türlü atamadılar. Özellikle Alex'in gitmesiyle birlikte bir toparlanma olmuştu. Ama tekrar hem Avrupa Ligi'nde oynayacakları maçı da düşünürsek Fenerbahce için zor olacaktır. Fenerbahçe'nin iyi yanı sadece beş gol yemiş durumda sekiz hafta boyunca. Antalyaspor ise ligin şu anda en çok galibiyet alan takımı. beş galibiyet aldı. üç kere de yenildi. Hem yani galip gelip ya da mağlup olan bir takım. Berabere kalmadı şu ana kadar. on dört gol attı ve on gol yedi. Bu yüzden ben maçın gollü geçeceğini düşünerek üst oynanmasını tavsiye ederim. Taraf bahsinde ise Fenerbahce biraz daha ağır basıyor ama sürpriz bir kuponda ben beraberlik oynanabilir diyorum.